Çanakkale'de Nusret iki bin yirmi beş tatbikatı düzenleniyor. Özden Erkuş orada ve izlenimlerini aktarmak üzere karşımızda. Özden.
Burak, aslına bakılırsa her yıl düzenlenen bir tatbikat ama e, son dönemde özellikle Rusya-Ukrayna savaşının ardından özellikle mayınlar, bu savaş sırasında dökülen çok sayıda mayın, e, aynı zamanda eğer bu savaş son bulursa temizlenmesi gereken çok sayıda mayın var. İşte bu uluslararası bir işbirliğinde e, ihtiyaç haline getirmiş durumda. Bu çerçevede Nusret Mayın Harbi Tatbikatı bu yıl her yılkinden daha önemli ve daha geniş katılımlı uluslararası kimlikte gerçekleştirilen bir tatbikat olduğunu belirtelim. Saros Körfezi açıklarındayız an itibariyle. T C G Sancaktar gemisindeyiz. E, bu tatbikatın aynı zamanda Sancak gemisi T C G Sancaktar ve kısa süre önce de tatbikatın seçkin gözlemci günü başladı. Seçkin gözlemci gününe Genelkurmay Başkanı ve üç Kuvvet Komutanı'nın da katıldığını belirtelim. Söylediğimiz gibi özellikle mayınların tespiti, imhası konusundaki eğitimler üzerinde duruluyor bu tatbikatta. Tatbikatın ilk aşamasında bir C yüz otuz tipi uçak tarafından bir mayın bırakıldı denize. Sonrasında ise S A S komandoları, sualtı savunma timleri bir Zodyak'la tespit ettikleri bir mayına ulaştılar. Ardından da o mayını imha ettiler. O görüntülerde e, kameralarımıza yansıdı. An itibariyle şu anda kameraman arkadaşım Güney'in sizlere gösterdiğini tahmin ettiğim noktada bir mayın tespiti daha yapıldı. Birazdan onun da imha edileceğini belirtelim. Tabii yoğun katılımlı bir tatbikattan bahsediyoruz. yirmi deniz aracı var. Aynı zamanda beş de hava unsuru bu deniz araçlarına destek veriyor. Bu şu anda bulunduğumuz komuta kontrol gemisi, bir fırkateyn, iki arama kurtarma gemisi, üç hücum bot, bir korvet bu deniz unsurları arasında. Helikopterler de destek veriyor. Ayrıca iki insansız hava aracı ve iki F on altının da bu tatbikata destek veren unsurlar arasında olduğunu belirtelim. Uluslararası nitelikte olduğunu söylemiştik. Zira NATO'nun da katılım gösterdiği bir tatbikat. Bu çerçevede Fransa, Romanya ve İspanya'dan mayın timlerinin de gemilerle birlikte bu tatbikatta görev aldığı bilgisini de paylaşalım. Tabii özellikle şu an itibariyle mayın tehdidi, insansız deniz aracı tehdidi çok yoğun olduğu için çok sayıda yabancı ülkenin askeri gözlemcisi de şu anda sizlere aktardığımız bu tatbikatı yakından takip ediyorlar. kırk dört ülkenin e, temsilcileri, askeri temsilcileri an itibariyle bu tatbikatı izliyor. Tatbikatın seçkin, seçkin gözlemci gününde izlemiştik. Senaryo uyarınca mayınlar, mayın avlama gemileri ve aynı zamanda insansız otonom su altı araçlarıyla tespit edilecekler. Zaman zaman bu tespit şu anda izlediğiniz gibi helikopterlerle yapılacak. Zaman zaman da insansız hava araçlarıyla bu tespitler gerçekleştirilecek. İşte biraz az önce bir Seahawk tipi helikopter bir mayın tespiti için kısa süre önce önümüzden geçti. O tespit çalışmasını an itibariyle yapıyor.
Ve birazdan da o helikopterden sualtı savunma timlerinin inişini de izleyeceğiz. İşte bu şekilde daha önce dökülmüş olan çok sayıda mayının tek tek imhası gerçekleştirilecek. Şu an devam eden Nusret iki bin yirmi beş tatbikatı çerçevesinde işte sizler de izliyorsunuz. Seahawk tipi helikopter artık hover pozisyonuna geçti ve birazdan da o helikopterden unsurlar inecekler ve o mayının imhası için ee, müdahalede bulunacaklar. Tabii su altında mayın imhası için kullanılan özel olarak geliştirilmiş otonom, otonom sistemlerin de yine bu tatbikatta kullanılacağı bilgisini de paylaşmamız gerekir. Söylediğimiz gibi yirmiden fazla savaş gemisi an itibariyle Saros Körfezi açıklarında bu tatbikatı sürdürmeye devam ediyorlar. O tatbikattan görüntüleri de sizlere aktarıyoruz. Birazdan da o helikopterden gönderilecek timler aracılığıyla sizlere daha önce hangi noktada bulunduğunu gösterdiğimiz mayının imha edilişini de izlemiş olacağız. Tabii özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte ki geride bıraktığımız haftalarda o serseri mayın olarak tabir ettiğimiz ya da kontrolden çıkan insansız deniz aracı şeklinde e, sivillere dönük de bir tehdit oluşturan e, bir tehlike söz konusu. İşte bu tehlikeyle hem e, silahlı kuvvetlerin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem de aynı zamanda e, aynı zamanda uluslararası güçlerin, müttefik ülkelerin nasıl mücadele edeceğine ilişkin e, eğitimlerin verildiği bir tatbikatı şu an sizlere aktarıyoruz. Görebildiğim kadarıyla o helikopterden kısa süre önce bir otonom sistem suya indirildi ve birazdan e, az önce Güney'in sizlere gösterdiği noktada eğer yayın süremiz müsaade ederse e, bir patlamanın gerçekleşmesini bekliyoruz. Dediğimiz gibi e, yoğun katılımın gerçekleştiği, uluslararası katılımın gerçekleştiği Nusret iki bin yirmi beş tatbikatı Saros Körfezi açıklarında devam ediyor. Öğle saatlerine kadar bu tatbikatın sürmesini bekliyoruz. Seçkin gözlemci günde tamamlandıktan sonra tatbikat yarın son bulacak Burak.